Yedinci sorumuzda işlem ağacında verilenlere göre soru işareti yerine aşağıdaki ifadelerden hangisi yazılmalıdır diyor. Şimdi en baştan başladığımızda 4 ve 2x artı 1'i çarp 4 ile 2x artı 1'i çarpmamız isteniyor ve bu çıkan sonuç ile 2x eksi 7'yi toplayarak soru işaretini bulabiliriz. O zaman bize en son söylenen 4 ile 2x artı 1'i çarp, çıkan sonucu 2x eksi 7 ile topla ve bu da soru işaretine eşit olsun. Birinci parantezde 4'ü parantez içerisine dağıttığımızda 4 çarpı 2 8x artı 4 çarpı 1 artı 4 artı 2x eksi 7 soru işaretine eşit. 8x artı 2x 10x artı 4 eksi 7. Şimdi büyük sayının işareti eksi olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkart diyoruz. 7 ve 4 arasında 7'den 4'ü çıkartıp büyük sayının işareti eksi, eksiyi de parantezin önüne yazmalıyız. Soru işareti eşittir 10x eksi 7 eksi 4 3, yani soru işareti 10x eksi 3 olarak bulunur. Cevap B seçeneği.